Sayın Başkanım, Müsteşarım, değerli valim, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Milli birlik ve beraberliğimizin açık ve gizli mimarları var. Biz bunların bir kısmını tanımıyoruz, bir kısmını tanıyoruz. Said Nursi Hazretleri de bildiğimiz, tanıdığımız ve bu ülkenin milli birlik ve beraberliğine en önemli katkıları sağlamış olan çok önemli ve değerli bir şahsiyettir. Ancak tanımak başkadır, anlamak başkadır. Peygamber Efendimiz'i de tanıyanlar vardı ama anlayanlar ona ümmet oldu. Yine ilimizde meftun bulunan, bölgemizde olan çok bildiğimiz, tanıdığımız insanlar var. Sıbgatullah Arvasi Hazretleri, Abdurrahman-ı Tagi Hazretleri, yakınımızda Abdülhakim Arvasi Hazretleri, Tahi Hakkari Hazretleri gibi tanıdığımız insanlar var. Ama bizim Said Nursi Hazretleri yanında bu insanları da tanımaya değil, sadece tanımaya değil, anlamaya da ihtiyacımız var. Ne kadar anlarsak bu ülkenin dirlik ve düzeni, iyi bir insan olma özelliği o kadar artar. Bu açıdan Said Nursi Hazretleri'ni tanımaya değil, anlamaya yönelik olarak düzenlenen bu etkinliği tertip eden bütün emeği geçen arkadaşlarımıza, kuruluşlarımıza, yetkililerimize teşekkür ediyorum. Hepiniz ilimize, dışarıdan gelenler de dahil olmak üzere Nurs Köyü'ne hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.